Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali ile dev tekne yaptık.
Dediğimiz
Bu bize göre dev tekne.
el yapımı tekne bildiğiniz.
Bunu büyütebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi.
He, doğru lan, ben taret olacaktım.
Burada yirmi beş mermisi varmış.
Bir saniye, kamerayı buraya getir.
Burada iki tane roket var.
Kamerayı getir tarete. Arkadaşlar abone olun yoksa sizi yaparım.
Biri burada. Lütfen abone olun. Tamam hadi bakalım. Ama şunun üstüne koyacağım ben blok.
Ha, benim tareti sıfırla şey yapmam lazım.
Yok ya yok. Gel başlayalım.
Bir saniye.
üç, iki, bir, başla.
Hazırım. Pıs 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 pıs.
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki.
Taret güç. Anam başım döndü. Döndürme.
Tır çarparsa fena şimdi.
Oha, bir de düz durdu lan. Sandıklar açık mı? İlerideki bak, görüyor musun? Sarı. Sarı sandık.
Keşkeleri koy kenara.
Uy, bir de havada takla attı. Tekneyi sür.
Ya bunu nasıl becerdim ya?
Bir şey diyeceğim, meşale de düşmüş he. Çocuk olduğuna geçebilir miyim? Korkuyorum.
Keşkeleri koy kenara.
Ana meşale gitti.
Bak Supra.
Supra. Biz neredeyiz ta? Abi öl ya. Hiç güzel gelememişiz.
Hayır oğlum, o kadar videodayım. Bak balon.
Benim bir fikrim var da iş, iş görür mü?
Bakalım bu kadar gidecek, gidebilecek miyiz arkadaşlar?
Bana vallahi hiç sorma. Ben çünkü emanetim.
Gemi kendi arkasıyla bütün şeyleri kırdığı için. Bak görüyor musunuz?
Taretle, taretle gidiyor.
Havada. Ali yanlış yapmış. Hatta bak şu bloklar da altta.
Neyi? Hani nerede? Aa evet.
İşte öyle.
Yeni fark ettim he.
Böyle gidiyor.
Abi tekerlek satın alsana. Bunu yürüyen bir şekilde araba yaparız.
O yürüyen somon, somon balığı bu gördüm.
<laughs> Ya. Araba yapabilir. Aha. Ne oluyor lan?
Bakalım en fazla ne kadar gidebileceğiz.
Vallahi burada öleceğimiz net.
Yok ya, ölmeyiz.
Benimkinin oyun çok kasıyor.
Oğlum adı üstünde dev tekne.
Yok lan, bu dikdörtgen tekne bildiğin. Sen herhalde korsan gemisini göremiyorsun.
Ha gitti.
Hepsi gitmedi ki.
Ha.
Sandıklar da var. Koltuklar da var. Sen... Hayır, taret yok. Taret yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neyse en azından silahımız var. Bombastike nerede?
Şu an e, önceki gemi nereye kadar gitmişti arkadaşlar?
Aa!
Şu bal pete bal peteğinin oraya gitmişti.
Ballı olduğu yer. Ama orada keşke ölmeseydin ya, değil mi?
Hayır oğlum. Atladım yanlışlıkla mal gibi.
Ha ben ölmüştüm, sen de elini ver diye atlamıştın ama tutamamıştın.
Hadi bakalım.
Oha lan, tekne havaya kalktı az önce. Bu ne lan?
Bak galiba düşeceğiz.
Oha, çat diye bir ses geldi.
Bak bizim arka şeyi de götürmüşler.
Neyi? Lan bu niye yamuk gidiyor? Anam. Abi ben öldüm. Ne? Aa! Önleri yiyor lan bu.
Oğlum bizim roketleri de almışlar.
Aa! Beni yedi.
Hani roketleri almışlar.
Aa! Lan biz böyle mi gideceğiz? Anam. Ya abi beni koru. Yanıma otur. Ya elinde de balon tutuyor. Çocuk musun sen?
Evet.
<laughs>
Bak bu oyun bize hak veriyor he.
Anam.
Oradan bir de şöyle şöyle döndük. Öyle geldik.
Oha. O.
Ya bu arada balon sanki tutuyormuşum gibi he.
<laughs>
Ama gerçekten de tutuyorum. Yok tutmuyormuşum.
El, elinin şurasında duruyor.
O zaman basalım. Bak hani balon şişiyor ya şimdi. Patlatınca ne oluyor? Uhu, çok.
Ana, abi ayrılıyoruz. Bomba geliyor.
Hayır oğlum, birkaç tane blok daha var.
Bomba geliyor. Tamam.
Oha.
Oha lan bu ne? Abi ayrılacağız.
Oo arkadaşlar. Çok yaklaştı. Dev tekne gidiyor.
Dayanıklı herhalde.
Evet bence de dayanıklı.
Abi ayrılmaya şansımız kaldı.
Keşkeleri koy kenara.
Abi bir şey diyeceğim bak. Ayrılma vaktimiz kaldı.
Ayrıldık. <laughs> Harbi arkadaşlar Ali önden gidecek galiba.
Ananı bana zehir bulaştı.
Oğlum.
Ananı. Meşale yanıp sönüyor.
Oğlum harbi, harbi lan. Aha geçecek galiba.
Bal peteği.
Geçecek galiba. Geçecek.
Buradan ara mı sok... Hayır, ara mı sokacak lan bizi?
Ali koltuğum gitti, koltuğum gitti, koltuğum gitti, koltuğum gitti.
Hayır. Ne yapacağım? Aa!
Ha. Dur öyle dur.
Anam.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ya kurtar beni.
Sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ya o yukarıdan diken...
Oğlum ya.
Aa, yukarı bakarak gidecekmişiz. Yukarıda şeylerin düşeceği yerler var. Ama ne kadar düşmüştük ya.
Oğlum ya.
Dragon.
O zaman korunaklık yapalım mı?
Dragon var. Dragon, dragon.
Ne?
Dragon'u çağırdım.
Hayır ya.
Tamam.
Dev tekne ya da yok sınır kapısı yükle.
He, bu muydu?
Tamam sen onunla git, sen onunla git, sen onunla git, sen onunla git.
Ama yapamadım ki ben.
E bir şey olmaz.
Neyse. Bir saniye.
Keşkeleri koy kenara.
Her şeyi sileceğim. Sadece taretle gideceğim. Duyduğum gibi taretle gideceğim abi. Hazır mıyız? Gidiyorum.
Ya!
Ne?
Evet, mallıkta birincisin ya.
Ben taretim.
Hayır sen taret falan değilsin. Sen tam bir malsın. Bir bok bildiğin yok ya.
E söylemedin ki.
Gerizekalı, çıkıyorum ben takımdan.
Çık ne yapıyorsan yap. Korsan gemi çıkarırım ben de tek başıma giderim. Camı kapatma.
Ya gele gele biz de pembe şeye geldik ya. Kapa. Arkadaşlar video bu kadar.